Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bir de önceki videoda dediğim gibi bugün de size listeleri göstereceğim. Arkadaşlar, bir dakika. Aha. Gördüğünüz gibi mouse'umu, bunu da yeni keşfediyorum. Böyle kullanacağım bu video. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi listeler değişkenlerin bir parçası. Değişkenleri orada depoluyorsunuz. Şimdi ilk başta ben Sprite bölümünden bir elma alıyorum. Elmayı sürüklüyorum. Elmanın kostümü yokmuş zaten. Elmayı sıfır sıfıra yerleştiriyorum. Sonra Events'tan when clicked alıyorum. Motion'a geliyorum. Ve go to x sıfır y sıfır alıyorum. Şu an Apple'ın kodlarındayım. Unutmayın. Sürekli tekrarla alıyorum. Forever. Yazıyorum. <clears throat> Dediğim gibi forever alıyorum. Onun içine geliyorum. Go to random position alıyorum. Ve onun altında wait sıfır nokta beş saniye koyuyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel iş işliyor. Şimdi yine Sprite bire geliyorum kediye. Yine when clicked alıyorum. Sonrasında go to mouse pointer alıyorum. Go to x sıfır y sıfır alıyorum. Sürekli tekrarla alıyorum forever. İçine go to mouse pointer alıyorum. Gördüğünüz gibi aslında sanki kod yazmışım gibi görünüyor ama yazmamışım. Şansa benim kedim oraya gelince elma da hareket ediyor. Dediğim gibi şunu yine alıyorum. If'ten if'ten um, touching to sprite one, go to random position and ve make a ripple four and sonra <clears throat> Sonra bu puanı görüntülemeyeceğim. Onun yerine bir list yapacağım. Ee, ne olsun adı? Puan listesi. <clears throat> Yaptım listemi. Buraya koydum. <clears throat> Buradan add thing to puan listesi alıyorum. Buradan puan alıyorum ve buraya koyuyorum. Ve ondan önce dediğim gibi alıyorum. Ve bunu buraya koymuyorum tabii ki. Arkadaşlar ilk başta <clears throat> dediğim gibi aldım bunu. Ve boşluğa basınca ben space key collect auto sıfır sıfır bundan önce olsun. Ve yanlış yaptım. Ha, ama bunu da puan olarak düzenleyeceğim tabii ki. <clears throat> Set my variable variable to zero. Ama ondan önce variable'a puan yapıyorum. Bakalım oluyor mu? sekiz puan almışım. yedi. Arkadaşlar tabii puanını gösterebilirim. Bakın puan sıfırlanıyor ama puan listeme ekleniyor. Arkadaşlar listele, listelerle de bir oyun yaptım. <clears throat> Eğer bu videoya beş like gelirse, hatta hiç like da umursamayacağım. Bu videodan sonra bir de oyun olmadan bir liste tanıtma videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdilik videomuz bu kadardı. Hepinize iyi on dokuz Mayıslar. Görüşürüz.